Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Prince of Lanling oynayacağız. Evet. O korkulu rüya. O bir anda gelip bir anda yok eden karakter. Herkesin korktuğu ama herkesin oynayamadığı bir karakter. O Prince of Lanling karakter. Prince of Lanling karakterinin püf noktalarını anlatacağız size. Bugün burada Prince of Lanling'in kitabını yazmaya geldik. Şöyle bir baktığım zaman şöyle bir
Seçme sırası bizde.
güzellikle beraber hayatımıza devam edebiliriz. Bakalım şöyle. Şu kostüm güzel bir kostüme benziyor. Evet, karşı takımda orman olarak Nakoruru, karşı takımda mid olarak Daji, karşı takımda totem olarak Zotrik, bizde ise Prince of the Ladies and Dan ve Doğan Kwang.
Kahraman seçme sırası bizde.
Aslında ben ne yapıyorsun be kardeşim? Hani orman bende ya hani. Orman bende ya. Alo.
5 saniye kaldı.
Oğlum ormancı benim. Ben. Sen ne alaka? Değişik karakter, değişik çar seni. Neyse. Elimizden geldiğince zaten kafalarına vurmaya başlayacağız.
Şahane Cuma'ya hoş geldiniz.
Ben anlamadım ki neden böyle bir şey yaptı.
Düşman minyonların gelmesine 5 saniye.
Hasar birinci skillimizle oynamaya başlayalım.
Karşılaşmaya 10 yıldır hazırlanıyorum. Tüm kahramanlar
Karşı takımın mavisini çalmaya bir gidelim bakalım. Aslında maviden başlar, biz red'e gidelim. Şş, arkadaşlar sessiz olun, biz red'e gideceğiz.
benimle gel. Yardım gerek.
Seri seri ormandan dızlayacağız. Dız. Haberiniz olsun. Kimse görmedi değil mi? Kimseye belli etmeden seri seri alıp çıkacağız arkadaşlar. Bak kimseye söylemeyin. Görürler gelirler sonra kafamıza vururlar sonra abi yapma abi, abi yapma abi yapma deriz. Ona göre. Şimdi Seri seri orman dön, dön kardeşim. Orman dönmek sevaptır demişler. Orman dönene ayran hediye demişler. <laughs> 4 level olmak üzereyiz abisi.
Geri çekil.
4 level olacağız. Hasarımızı vuracağız. Kafalarına oturtacağız. Ben şalıya gelsin diye geri çekildim ama. Sorun değil. Ha, bak rakipte güzel elemanlar var ha. Bir gideyim de redime bir bakayım. Belki çalmıştır.
Mükemmel zamanlama kesin olarak hesaplanabilir.
İşaretçi de toplan.
Ancak keyfin hesabı
Anlaşıldı.
Seri seri abi. Seri seri. Ormanları dön. Hasarları ver. Nakaroro. Nakaroro kardeşim. Sen benim ormanımı mı dızlayacaksın?
Benimle birlikte bir gölge derebeyi kesemez.
Sen benim ormanda mı gizleneceksin? He? Agucu bugucugu. He?
Tam planladığım
Eşek. Sen kim oluyorsun lan? Sen benden izin aldın mı burada pusmak için he?
en güçlü yırtıcılar ejderhalardan daha fazla avlanabilir.
Sen dedin mi ben burada pusabilir miyim diye? Sen dedin mi abi ben burada pusayım mı? Geri çek oğlum. Şş. Bir dakika.
Mükemmel zamanlama kesin olarak hesaplanabilir.
Şizofrene bağladı bu arada ha.
Ancak keyfin hesabı olmaz.
Geri çekil. Öldüm mü lan? Lan öldüm lan. <laughs> Ay ay. Elemanlar o kadar korktu ki yani ne bileyim 3 kişi falan reddi savunuyorlar vesaire. Dajı de sadece pusuyor ha arkadaş.
Benimle birlikte bir gölge derebeyi kesemez.
Onu da bak kaçırmayın gözden. Büyük ihtimal bizim eleman ölecek. Ben seriden bir redimi alayım abi. Orada onlara ölmeyin ya. Luban mı bizde var? Bizde Luban var kardeşim. Luban ha öyle bor değil. Şöyle seriden bana mavi mi gideyim de alayım. Agıcı bugucu yapayım böyle.
Kuyruğun yok. Canavar kulakları. Sen nasıl bir ev?
Al kardeşim mavimi, mavimi, pembeni, morunu. Seriden yukarıya bir gank gidelim abi. Gank
Kule kalkanları düştü.
sevaptır demişler.
Mancınıklar harekete geçiyor.
Mükemmel Kesin olarak hesaplanabilir.
Gank atmayan ormancıya ormancı demezler bizim burada.
Ancak hesabı
Oğlum, oğlum bu adamlar şaka mı? Beni nereden görüyorlar lan? Nakaruru aşağıda. Bir seriden şunu alalım. Vurur muyuz kafalarına?
Kuyruğu
Çık abi, çık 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 çık. Oh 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 oh, yarasın yarasın yarasın. Bir de rakibin redini dızladık mı? Oğlum bir de kuleye almışız lan. Daha ne yapayım ben? He, 2-1 skorumla. Bir de Daji'nin kafasına vurayım o zaman. Dur abisi. Dur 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 dur. Daji. Lan bir dakika, görünmez değilmiş. Görünmez değilmişim oğlum, bir saniye. Çaktırmayın. <laughs> Birileri bana hasar vermiş ya da yanlış bir şeyler yapmışız.
Derebeyini.
Güzel. Bir de asist aldık oradan ha. Şşş. Kendine gel.
Bir düşman
Ulti bastı eleman. Hiç sıkıntı yok hiç. Hiç sıkıntı yok. Bak şimdi ne yapacağım.
En güçlü yırtıcılar ejderhalardan daha fazla avlanabilir.
Nakaroro oradayken ben şunun bir mavisini bir dız. Miyue'nin ultisi yok. Onun da ultisini almıştık hatırlarsınız. Biz bir redimize gidelim. Hatta redimize giderken şunları da alalım.
Benimle birlikte bir gölge derebeyini kesemeyiz.
Bunları boşta bırakmayalım kardeşim. Biz bunları öldüreceğiz ki onlar tekrar çıkacak. Fırlayacaklar bir yerlerden. Yerin altından fırlayacaklar. Daji'ye bir gidelim de bir mombo combo yapalım değil mi kardeşim? Gerek yok. Uğraşma. Daji çünkü tekler mekler hani. Daji'den korkmuyor değilim ben. Sıkıntı eleman biliyorsunuz. Ben şöyle seriden bir ultim falan da var. Arkadan oradan buradan dolanayım bakayım.
Kuyruğu. Sen nasıl bir
Çok güzel. Elimizden gelenin en iyisini ya. Başka bir şey yok bak. En iyisini yapıyoruz. Şimdi bak Daji gelecek kafasına bum. Vuramam. Vuramam abi dur.
Kaç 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 kaç. Öldü. İşte Daji'den o yüzden korkuyorum abi. Daji çok iğrenç bir şey. Şöyle aslında Daji'yi ben genelde banlıyorum fakat ban sırası bende değildi. Öyle olunca tabii ki
Takımın kulesini yerle bir etti.
<clears throat> yukarıdaki kuleyi otoban etmişiz. Dan Miwe ile beraber kapışıyor.
En güçlü yırtıcılar ejderhalardan daha fazla avlanabilir.
Arkasından Nakoruru ile beraber gelmiş. Ablasını çağırmış kardeşimiz. Ablasını çağırırsa biz de enişte ileri olarak geliriz. Kafalarına koruz. Bir tane vururuz, ölürler. Hiç sıkıntı yok.
Kuyruğunu canavar kulaklarını.
Daji'ye gideceğim şimdi. Daji az önce beni bir tekledi. Bir kafama koydu. Gel lan buraya, sen kimsin dedi.
Sen nasıl yaşıyorsun?
Şimdi bak dur. Dur dur dur. Daha bu hiçbir şey değil. Geber kardeşim. Böyle geberiyorsun.
Tam planladım.
Ondan sonra bir yukarıdan dolanalım.
Seni yakaladım. Derebeyini çalmak
Tamam mı? Bak şimdi.
çocuk.
Biz onu keser miyiz? Dur bir. 2 saniye var. Çık kardeşim. Gereğini yaptık da birazcık sattık. Olabilir böyle şeyler. Şöyle orman temimizi de alalım. Kesti mi onu? O onu keserse eline sağlık. Yapacak bir şey yok. 5700 aslında Sho'yu oynuyor ha. Onu düşürmemiz lazım da eleman yakalanmıyor bak. Eleman yakalansa kafasına vuracağız. 5-3 skor. Kaç defa beni kesti yani. Hakkını veriyor.
Mükemmel zamanlama kesin olarak hesaplanabilir.
Önemli değil. Biz bir mavimizi alalım değil mi?
Ancak keyfin hesabı olmaz.
Seri seri mavi akar. Ormanları dönelim. Zaten orman yükümüz de çok yok. Seri bir şekilde. Daji de aşağıda dolanıyor lan. Bu ne lan böyle? Nakororo da bir orada bir burada. Şimdi karakter kendi gücünü göstermeye başlayacak.
En güçlü yırtıcılar ejderhalardan daha fazla avlanabilir.
Daji vurma oğlum bana. Ben birazcık arada kaldım. Bizim takım nerede? Bizim takım yok.
Birazcık güç zehirlenmesi yaşadım abi. Önemli değil. Bizde bir sıkıntı var ama nerede? Dan'da herhalde. Dan hasar veremiyor. Lady Zen'imiz güzel. Luban'ımız biraz ölmüş. Önemli değil. Karşı takımın ADC'yi düşürmemiz şart. Karşı takımın ADC'sinin düşmesi şart.
Canından korkabilir. Sen nasıl bir evlatsın?
Hemen ne yapacağız? Derebeyine gideceğiz değil mi?
Mükemmel zamanlama kesin olarak hesaplanabilir.
Benim gizlenimi bir yenileyim hele.
Ancak keyfin hesabı olmaz.
Ulti basmadan keser miyim? Of, çok vurdu kardeşim ya. Sen de ne bozuk bir karaktersin be kardeş. Allah Allah. Shoyu çok güzel oynuyor. Eleman yakalanmıyor ya. 6600, 7400, 7500. Yanında sürekli tankı dolanıyor. Yo, şu an yokmuş aslında. 5-5 skor. Skorumuz düştü. Oyunumuz düştü. Ben bir orman dönmeye devam edeyim.
Beni av yakaladı.
Seri bir şekilde redimi oradan mavimi alayım. Oradan da gank mank bir şeyler atalım yani. Artık bir dakika, orada TF mi dönüyor? Ya çık kardeşim ya. Benim ormanımı sal. Benim hasarım artmıyor, azalıyor. Bir
Benimle birlikte bir gölge kelebeği keser.
gizlenmem lazım seride. Geldim. Video bir gitti. Bir telefon görüşmesi yapmak zorunda kaldım. Acil bir durum olduğu için. <clears throat> Tekrardan geldim. Oğlum bizim ADC'yi bizim kesmemiz lazım ha. O sırada Daji'yi bir tekledim. Karşı takımın Nakarora'sını da tekliyorken karşının tankı cam bastığı için tekleyemedik. Tek yedik. <laughs> Tekleyemedik. Tek yedik. 7-6 skorumuz oluştu. 5-5'ten son sanırım.
Derebeyini çalmak.
Gizlenimizi basalım. Redimizi de alalım. Birazcık bende sorunu var herhalde. Ben de farkındayım. Siz de fark etmişsinizdir. Ormanları dönmek de biraz ağır kalıyorum.
Beni av yakaladı.
Fark etmişsinizdir.
Benimle birlikte bir gölge kelebeği keser misin?
Onun yerine sürekli TF'de aktif bir şekilde kesmeye falan çalışıyorum.
Nasıl ölme? Ay ben öldüm bu arada. Oğlum şaka gibi ya. Base'den gel kafana ultiye git. <laughs> Yani var ya. Neyse hiç sıkıntı değil abi. Oyunu kazanıyoruz ama video da böyle gitmiyor ki. Daji'ye bak, kafayı yersin. Uf. Dandana gibi ya. <laughs> Dandana gibi. Bu maç da bu şekilde izleyen herkesin ellerine. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. <laughs> Dur dur gitmeyelim ya. Şöyle bir hasar tablolarına falan bakalım ne yapmışız ne etmişiz diye.
Yaralarda, şöhrette umurumda.
En kötü ben kalmışım. <laughs> %21 hasar vermişim. Sanırım bu oyun bana <laughs> göre değil.